Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on üçüncü sezonda gelecek Otis versus tüm karakterler. Başlayalım, bekletmeyeyim sizi. Çok değişik söyledim. Abi Shelly alır. Yakından yapıyorsanız Shelly alır. Oha lan, Shelly'yi alıyordu. Abi Shelly'yi alıyordu. Nita'yı nasıl alamasın yani? Nita'yı nasıl alamasın? Colt'u da nasıl alamasın? Abi bu zaten iki vuruşta alacak. Bir de dibine geçmişsiniz. Yani abi Jesse nasıl alsın? Brock alamaz. No, Brock alamaz. Yani alamaz Dynamike. Dynamike'ın alması imkansız. Bilmiyorum, bu fazla vuruyor. Ama ona rağmen aldı. <laughs> Tik, yani daha, Tik daha hiç vuramadan Tik daha hiç vuramadan sekiz bit alır abi. sekiz bitin canı yüksek ve fazla vuruyor. Abi Emz ilk önce Otis aldı arkadaşlar, söyleyeyim. Daha sadece bir karaktere yenildi. Abi Sutu alması imkansız. El Primo'yu alamaz abi. El Primo'nun canı çok yüksek. Oha! Lan! Arkadaşlar bakın, Otis ağır siklet değil. Ağır siklet değil. Tabi belki de ağır siklettir ama bilmiyorum. El Primo'yu oyundaki çoğu kişi alamıyor. Yani onların arasına girdi. Yuh. Bir de yükler değişmiş ya. Yükler parlıyor. Parlamıyor yükler. Abi Barley alamaz. İmkansız. Yoksa bilgisayarlarda mı öyle? Ha, Poco alamaz. İmkansız Poco'nun alması. Bir Bonnie ile yapsın, merak ettim. Evet. Rosa'yı alamaz.
Abi bakın Rosa çok güçlü bir karakter. Tamam fazla vurmuyor ama canı çok yüksek. Yani onu oyunda öldüren çok az kişi var. Yani diyecek bir şeyim kalmadı. Yuh. Artık Rico. Şu ana kadar sadece bir kişi yendi. Daryl. Yani abi şey alır. Ama az da Otis alıyordu. Yuh. Abi bu ne bir karakter. Abi Penny'ni nasıl alsın? İmkansız yani Penny'nin alması. Carl alamaz. Hayır. Abi Jackie zaten iki vuruşta alacak. Bir, iki. İki vuruşta aldı zaten. Piper uzaktan da olsa fark etmez abi. Yalnız Piper iki tane daha vursa alıyordu ama. Abi Pam oha yani. Diyecek bir şeyim kalmadı demiştim. Yuh oha, tek bunları söyleyebilecek şeyim kaldı. Abi Frank alamaz ama ciddi diyorum bu sefer. Onu vurabilseydi alıyordu. Onun devamını getirebilseydi alıyordu. Yani Otis abi Bibi nasıl alsın? Bibi'nin de alması imkansız arkadaşlar. Söyleyeyim. Nani de alamaz. İmkansız Nani'nin. Kim aldı bilmiyorum arkadaşlar. Berabere mi gitti, berabere gitmedi mi? Yorumlara yazın. <laughs> Edgar da yazın. Ama Edgar tam berabere gitmiş olabilir. Tam, tam berabere. Abi Griff. Oyunda sadece üç kişi aldı. Sadece üç kişi aldı. Allah, reklam girdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en son Grom'la V S atıyordu. Hadi bakalım devam ettirelim. Allah. Yani Grom'un da alması imkansızdı. Heh. Acaba kim alacak? Abi ben bu haliyle merak etmiyorum ki. Bu haliyle yapın he. Oha! Tam diyecek bir şeyim kalmadı. Artık oha da diyemem, yuh da diyemem, çüş de diyemem. Hiç konuşmayacağım.
Kim aldı? Arkadaşlar ter, Tara'yı da yazın. üç kişiyi şu anda illa yazmak zorundasınız. Yorumlara yazın. Tera'da Tera'yla vs attıklarında şu aldı. Edgar'la vs attıklarında şu aldı. Nani ile vs attıklarında şu aldı. Öyle yazın. Abi mister P'yi de yazın. <laughs> dört karakteri yazacaksınız. Şaka yaptım, yazmanıza gerek yok. Ama göremeyenler için yazsanız daha iyi olur. Ha, Byron'un alması zaten imkansız, imkansız da olacak. Yani su altı sezonu Squeak alamaz. O Squeak daha iki tane mi vurdu? Bir tane mi vurdu? O tamam. Abi. Oha nasıl ya? Yuh. Ama dedim ya. Allah bir an siyah ekran oldu. Çok özür dilerim. Abi, Leon alamaz. Anam aldı. Neyse. Ama çok yakından yaptılar o yüzden. Abi sen de yani alması yani imkansız Sandy'nin alması. Amber nasıl alsın şunu sattım ya. Meg de alamaz. A Ama ulti kullanıyor abi. Ama doğru ya, ulti kullanmadan herkes Meg'i alır. Şeyi bile alır Poco. Search ile yapıyorlar. Ay, bilmiyorum. Belki Surge alır. Yok, alamadı. üç yüz doksan canla. Colette alamaz abi. Yani. Colette'in alamayacağı belliydi. Lou alamaz. Ama dondursaydı belki alırdı. Dondursaydı belki alırdı. Albay Raf'ın alması imkansız. Yani Raf'ın da alması imkansız. Oyunda sadece kaç kişiye yenildi? bir, iki, üç kişiye yenildi. Belki de baza yenilir. Tamam, dört kişiye yenildi. Yok, beş. Tamam, beş kişiye yenildi abi. altı. Artık yenilme, hayır. Yenilme Otis.
Oha, altı canla. Aa, bir dakika. altı canla tam da altı kişi yenemedi onu. Aa, bilmiyorum, Fang fazla vuruyor. Tam yedi kişiye yenildi. Evi yani alamaz abi. İmkansız. Yani. Son Janet'la yapıyorlar. Tamam.
Siz de Otis karakteriyle ilgili görüşlerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar.
Şurayı da göstereyim arkadaşlar. Yalnız Onur Bilge'den izliyoruz.
Ama hasar olarak gayet yeterli.
Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay.